Mübarek Ramazan bayramı. Bütün beni seven hancı dostlarının mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Ramazan bayramı ile alakalı sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmakta. Ramazan bayramı girdiğinde Yüce Allah Celle Celaluhu bütün meleklerini yeryüzüne gönderir. Onlar da yere inip her yere dağılarak şöyle seslenirler. Ey Muhammed ümmeti! Bugün Ramazan bayramıdır. Doğruca cömert ve ihsanı bol olan Rabbinizin huzuruna çıkın. Bayram namazını kılmak üzere camileri dolduran müminler saf saf dizilince Ulu Allah Celle Celaluhu meleklerine şöyle hitap eder. Ey meleklerim, şahit olun ki ben onlara oruç tutarak sevap kazanmalarına karşılık rıza ve mağfiretimi bahşettim.